Her geldiğinde rekor satanlardan bu ikili takımlarımız en çok sevilen, en çok tercih edilen ürünlerden oluyor her zaman. Neden? Bir kere giydiğinizde altına ne giyeceğim, üstüne ne giyeceğim derdinden kurtuluyorsunuz. Son derece konforludur. İsterseniz spora giderken kullanın, yürüyüşte kullanın. İsterseniz arkadaşlarınızla dışarıda bir kahve içmeye giderken giyin, rahat rahat çıkın. İsterseniz ev oturmalarında yumuşacık, gramajlı kristal kumaştandır. Böyle tiril tiril, terletmez, kokutmaz, pamukludur. Pantolon yüksek belli, beli lastikli ve cepli. Belden itibaren paçalara kadar 95 santim. Yandan şeritli, boyunuzu olduğunuzdan çok daha uzun gösterir. Tişörtte bakın 68 santim kalça basen kapatır ve yandan yırtmaçlı. Şu göbek bölgesinde fazlalığımız varsa o kısmı çok iyi kamufle eder. Rahat rahat giyeceksiniz dediğim gibi. Small X large arası bedenler small 38 40, medium 42, large 44, X large de 46 bedene uyumlu. Üzerimdeki antrasit rengi arkamdaki renkleriyle geldi.